Muhteşem lifler hazırladık. Yine nenem ve kayınvalidem birbiriyle yarışıyor. Bakın sizlere göstereyim. Burası bir numaralı patiklerimiz. Gördüğünüz gibi hepsi Tunus işi. Bakın sizlere gösteriyorum. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Gerçekten çok güzel patikler hazırlıyoruz. Hepsi Tunus işi, çift kat dokuma. Bu bir numaraydı. Buradan beğendiğiniz varsa hemen seçersiniz. Bakın bunlar iki numaralı patiklerimiz. Şöyle dünyanın her yerine kargomuz var. Gördüğünüz gibi özellikle otuz dokuz numara, kırk numara olan büyükler var. Sizlere onları göstereceğim. Burası iki numaralı patikler. Eğer buradan beğendiyseniz sizlere bunları göstereceğim. Bakın burası üç numaralı patikler. Şöyle birkaçını aşağı koyayım, ben tekrar yerleştiririm. Hepsi birbirinden güzel. İstediğiniz gibi bohçalar, şeyler hazırlayabiliriz. Her şey. Şunların güzelliğine bakın. Nenemin ellerinden, kayınvalidem de onunla yarışıyor. Tunus patiklerini onlar hazırlıyor. Hepinizi beklerim. Burası da üç numaraydı ve otuz dokuz kırk numara olan büyükleri de hızlıca size gösteriyorum. Bakın İstediğinizi sipariş verin. Bunların hepsi büyük numara olan patikler. otuz dokuz kırk numara istiyorsanız dört numaralı bu paketten seçmeniz gerekiyor. Dünyanın her yerine kargom var. Ben Melek, sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturun.